Babacığım, sevdin mi sen onları? Sevdin mi sen? Sevdin mi sen otlarını? Oy sana, kıyamam sana. Bayağı sevdi. Mamasına katıyordum normalde bu kuru baharatları. Yemiyordu mamasının içerisinde. Böyle ayrı bir kapta verdim, yer belki oynar diye. Bayağı <laughs> dağıtmış ortalığı ama yiyordu yani. Kürdan gel bakalım. Gel ayağına bir bakalım hadi gel. Seni merak ediyorlar oğlum gel. Gel lan. Gel lan gel lan gel lan gel lan gel. Gayet iyi. Gayet iyi. Morluk neredeyse %70 azalmış. Dur babacığım. Dur babacığım. Bir saniye dur. Bırakacağım seni. Allah gitti kumandaya. Gel gel. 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 Gel bak, saklambaç mı oynuyoruz seninle, gel. Heh, su içiyor. Susamış. Oh maşallah maşallah. Oh sana aferin. Heh. Bak burada ayağı çok net gözüküyor. Babacığım öyle pisliklerini yeme. Yeme. Şu kuşlarda da şu huy gerçekten vazgeçirilemeyen bir huy. Pisliklerini, kendi yaptıkları pislikleri tırtıklıyorlar. Yemiyorlar ama bak. Tırtıklıyor. Tırtıklama. Böyle durumlarda kızın arkadaşlar. Yani şşş, şşş. Kızın, öğreniyorlar. Kürdan gel bakalım bir ayağına. Gel babacığım. Gel. Gel babacığım, sevelim gel. Gel. Gayet iyi. Durumunu soruyordunuz Kürdan'ın. Gayet iyiye gidiyor. Bugün ikinci günü. Üzerine basabiliyor gördüğünüz gibi. Arada korkudan ayağını kaldırıyor ama genel itibariyle durumu iyi. Parmağımı aldığımda da kavraması fena değil. Gel bakalım babacığım. Gördüğünüz gibi. Tam olarak sıkı sıkı tutmuyor ama gayet güzel tutuyor. Bal kaymak. Nazar mı değdi sana? Kürdan çok zayıf. Birazcık genel sağlık durumu hakkında bilgi vereyim ben size. Bildiğiniz gibi akciğerinde bir delik olduğundan şüpheleniyorduk. Çünkü nefes problemleri vardı. Şu an itibariyle gözlemlerim neticesinde nefes problemi yok gibi. Yani eğer akciğerinde bir delik olsaydı bu bu kadar kısa sürede geçmezdi diye düşünüyoruz. Ama Kürdan'ın gelişiminde inanılmaz şekilde bir zayıflık var. Zaten büyüme sürecini biliyorsunuz. O bir mucize, mucize bir bebek. Ona rağmen gel babacığım, gel. Yeme onları oğlum. Yeme paşam. Muhtemelen ondan sebep olacak ki bak çok yaramaz ya. Ondan sebep olacak ki gelişimi inanılmaz zayıf. Kilosu da zayıf. Gel babacığım, gel babacığım. Normal kuşlara göre %30, %40 daha zayıf. Tamam gel sevelim hadi, yaramazlık yapma. Çok şımarık kızın ya. İyice şımardı arkadaşlar. İyice şımardı. Bak bak.
Bak. Gelişimi gerçekten zayıf. Ona kilo aldıracak bir şeyler vermeye çalışıyorum. Sağlıklı beslemeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi yeşilliğini, sebzesini önünden eksik etmiyorum ama her şeyi yemiyor. Tam olarak yeme geçmiş değil. Yaklaşık 3 aylık olmasına rağmen her türlü yemi yemiyor. Daha yeni yeni çekirdek kırmayı öğrendi mesela. Normal darıları yemiyor. Aspur yiyor. Özellikle kanarya yemini çok seviyor ama tek tip beslendiğinden dolayı da birazcık problemler yaşıyoruz. Eğitim süreci hakkında da gayet güzel gidiyordu eğitim süreci ama bu hastalığı, bu sakatlığı yaşanınca ben onun üzerine gitmemek için ve de yormamak için eğitim süresine birazcık ara verdim. Şimdilik birazcık şımarıklık yapmasına izin veriyorum gördüğünüz gibi. Normalde bu kadar dağıtmasına izin vermiyorum. Gerçekten bir çocuğa kızar gibi kızıyorum, öğretiyorum. Önce güzelce gösteriyorum. O da bunu anlıyor. Gel babacığım, gel, gel. Çok şımarık, inanılmaz şımardı bu son günlerde. Normalde böyle değildi arkadaşlar. Normalde bana böyle tepki vermiyordu. Birazcık yüz verdim. Yemeğini vesaire hep, gel buraya. Yemeğini vesaire hep şeyde yemesini sağlıyordum. Kafesinde yemesini sağlıyordum ama şimdi bu durumlardan ötürü izin vermeyince, dışarıda yemesine izin verince şımardı. İyi. Sağlığı yerinde olsun da. Eğitimler sonra yapılır. Yemek yok onlara. Onları yemek yok paşam. Güzel oğlum. Sen benim oğlum bak. Şş. Güzel bebişim. Bak. Yeme. Bak onları yeme, sana zarar veriyorlar. Evet, tutamıyor arkadaşlar tam olarak. Onlar sana zarar verecekler. Yemek yok. Gel. Gel çık bakayım buraya. Çık bakayım buraya. Gel bak bana. Bana bak. Kürdan bana bak. Bana bak oğlum. Şş, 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 şş. Gel. Niye sen böyle asabi oldun? Aferin. Söz dinleyeceksin, tamam mı? Tamam mı? Benim sözümden çıkmak yok, olur mu? Ben senin iyiliğini istiyorum. Senin güzel olmanı istiyorum. Senin sağlıklı olmanı istiyorum. Sana ben kötü şeyler verir miyim? Kötü şeyler söyler miyim hiç? Böyle güzel güzel konuşmak lazım. Gerçekten dinliyorlar. Kürdanım. Bebeğim. Oh. Şımarmak yok, tamam mı oğlum? Tamam babacığım, şımarmak yok. Aferin. Şimdi Kürdan'ın ayağı için hangi kremi kullandınız diye soranlar çok olmuş. Ben kendi prensibim olarak buradan kesinlikle ilaç ismi önermiyorum. Önermem de doğru değil. Böyle bir durumla karşılaştığınızda bir veteriner hekime danışmanızı tavsiye ederim. İlaç harici size buz uygulamanızı tavsiye ediyorum. Bu tarz şişme, sıkışma, yaralanma durumlarında buz hayat kurtarıyor gerçekten.
Tamam. Biraz da bu gagasını sevelim. İyi. Bu şımarıklığı geçene kadar dün çok kötüydü. Dün beni çok üzdü. Çünkü bayağı ishal olmuş. Stresten olabilir. Hastalık sonrası. Geçirdiği kaza sonrası. Dün beni çok üzdü. O yüzden çok üstüne titredim. Çok gözlemledim. Bugün daha iyi duruyor. Dışkısı birazcık daha toparlanmış. Birazcık pirinç lapası verdim ona. Güzel bir şekilde haşladım. Birkaç tırtıklamış. Şu an durumu fena değil ama daha iyi olacak. Değil mi güzel kuzum? Kurban olurum ben sana. Babası yer bunu yer. Oh, kaşınalım bakalım. Dün böyle oturmuş tüneğinde hiç hareket etmedi. Belki 4-5 saat hiç hareket etmeden tüneğinde kaldı. Gidiyorum konuşuyorum onunla. Tepki vermedi. Çok üzülmüş. Galiba ağrısı da vardı. Ağrı kesici krem sürdüm ama. Sonra yanıma <laughs> uçtu geldi. Ben özellikle birazcık uzaklaştım ondan. Yemini suyunu veriyordum, yemiyordu. Ondan sonra yanıma geldi. Dur babacığım. Kamerayı sabitleyelim. Ondan sonra yanıma geldi, uçtu. Eğdi kafasını, yasladı böyle omzuma. Benimle oyna dermiş gibi, beni sev der gibi. Anladı yani, ilgi istedi. Böyle masum masum bakıyor. Gözleri zaten bir garip bakın. <laughs> Yani masum masum bakıyor. Sonra yemek ye dedim, yemedi. Yemek ye dedim, yemedi. Orada ben de iftar yapacaktım. Sofrayı kurdum. Biliyorum ben şimdi onun huyunu. Sofrayı kurduğum zaman hemen uçuyor geliyor. Hemen geldi yanıma, aldım onun da yemeğini. Beraber yedik onunla. Beni bekliyormuş demek ki. Gerçekten böyle günlük en azından bir yarım saat ilgilenmezsem, günlük yarım saat böyle bir sevmezsem kürdanı, o gün yemek yemiyor arkadaşlar. <laughs> Bu çok büyük bir problem. Çünkü biliyorsunuz şu an karantina dönemi diye evdeyiz. Karantinadan dolayı dışarı çıkamadığım için evdeyim. Ama normal şartlarda çalışmam gerekiyor. Okula gideceğim. Ve Kürdan yalnız kalacak. O günleri nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Tabii umarım en kısa zamanda o sağlık problemlerimiz düzelir. Bu virüsten kurtuluruz. Ama o zamanlar <laughs> Kürdan ben siz ne yapacak bilmiyorum. Onu belki birkaç gün okula götürebilirim odama. Orada da video çekerim size ama sürekli de götür götür yapamam. Hem onun için zor olur. Hem yorulur. Yaramaz. Ne oldu? Niye ısırıyorsun? Hı. Isırmıyor ama. Böyle şey yapıyor. Bir şey istermiş gibi. Heh, söyle. Söyle. Bir sıkıldın mı? Bitti mi? Bitti mi kaşınma seansı? Bitti mi kaşınma seansı? Şimdi o zaman birazcık seni canını sıkalım birazcık. Hadi kavga edelim. Hadi, hadi kavga, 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 kavga. Hadi ısır, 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 ısır. Isır bakayım, ısırabiliyorsun. Isırsana lan.
Böyle oynamak lazım bununla. Evet. Çok sormuştunuz Kürdan'ın durumu nasıl diye. Şimdilik gayet iyi. Birazcık daha zamana ihtiyacı var ayağı için. Morluğu tam olarak dağılmadı. Ama şu an basabiliyor. Cesareti de yerine geldi. <laughs> Hatta hiç de rahat da durmuyor yani. Yani her insanın şu ayağın sakatsa buraya da çıkmazsın değil mi ya? Sen buraya nasıl çıkabildin Kürdan şu an? Yani ayağı bak bak dinliyor, bak bak. Bak dinliyor. Ayağın madem sakat, sen neyin peşindesin oğlum? He? Neyin peşindesin sen? Sakat olan ayak öyle mi olur? Ha? Ha? Hı? Bak bak. Tripoda çıktı. Gel. Gel babacığım. Hadi kapatalım videomuzu. Abilerin, ablaların senden haber bekliyordu. Haberi almışlardır. Mutlu olmuşlardır sen iyi olunca. Hadi buraya dön. Videoyu kapatacağız. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Hadi bakalım. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.